Ne oluyor? Yağmurlu yağıyor herhalde. Bizim araba kaydı. O arabaya çarptı. Motor gibi bir şey öttü orada. Neyse bizimki yaşadı. İkisi de yaşar. İkisi de yaşar. Yok. Beyaz birazcık yaralandı. Çok yaralanmadı ama siyah da yaşar. Siyah. Ya ikisi de yaşar. Ne oluyor? Bu kaza mı? Yaşar. Hiçbir şey olmaz. Yastıklar açıldı.
For a late change. Tomorrow, cloudy and twenty-five. Right now, a way to go before we hit that top temp. It's still only nineteen. Only Kiss can throw you and all your friends a Taylor Swift encore.
Ne oluyor?
Win an entire roll of tickets to see her Eras Tour live.
Tamam, o arkasındaki siyahlı yaralandı.
Four. Listen at eight and all day today on Kiss one oh one one.
Beyaz yaşar.
Worth the real value of your home.
Tır ise zaten tır yaşar. Burada ne oluyor? Üf üf üf. O yaralandı. Biz biz bize hiçbir şey olmadı.
Video protected.
Biz ya- yaşarız. O da yaşar. Diğer çarptığımız araba da yaşar. Hiçbir şey olmadı. İkisi de yaşar. Biz de yaşarız.
You fucking moron!
Evet. Biz de yaralandık. O da yaralandı. O yaralandı. Biz yaşarız ya. Biz cipiz herhalde. Biz yaşarız. Ne oluyor? Ee, motorcu yaralandı çünkü ayağa çarptı herhalde. Bir de şey.
Game on Saturday.
Biz yaşarız.
Afternoon, Suns Essendon game in limbo.
Ama motorcu da yaşar.
Meantime, both the Giants and Richmond will be playing for a place in the this weekend.
Tabii zaten yaşıyor. Domuz.
Still don't have a confirmed venue. The Brisbane Collingwood game on Saturday. Sunday afternoon, Suns Essendon game are in limbo. Meantime, both the Giants and Richmond will be playing for a place in the
Ee, o yaralandı. Biz yaşarız. Üf.
Because back then, pipeline meant everything.
Biz yaralandık. Tır yaşar.
That car behind us! Oh my fucking god!
Üf.
That car behind us!
Beyaz beyaz yaşar.
Fucking god!
O çarpacak gibi olan şey yaralanır. Yani jip.
Evet.
Emergency video.
Şey, o beyaz araba yaralandı.
Emergency video.
Bu ise yaralandı. Beyaz da yaralandı. O başka bir görünüş. Aynı video ama ben değişik yaptım çünkü daha yeni gördüm. Bu yaralı, bu yaşadı. Beyaz şey ise, siyah ise o da yaşadı. Üf. Siyahlı yaralandı. Biz ise yaralanmadık. Çünkü arkadan görünüştü o. Ne oldu ki? Aynen, bu da bir farklı görünüş. Ne oluyor? Tır, ne yapıyorsun sen? Aa, önde kaza oldu. Evet, ne oluyor? Ne oldu? Bu mu yani kaza? Bu kaza sayılmaz ki. Arkadan birisi mi vuracak? Ne olacak? Üf. Beyaz tır öldü. Bu ise yaralandı. Pardon, yaşadı. Beyaz tırcı öldü. Bu ne olmuş bak. O öldü. Köpek varmış arabada. Ama köpek yaşadı da diğer tır, tırcı öldü. Diğer tır ise yaşıyor. Tır arkadan mı çarpacak? İyice yaklaştı ya. Evet. Ama bu kaza hepsi yaşıyor. Hepsi yaşıyor. Kaza sayılmaz çünkü bu. Hepsi yaşıyor. Aynen, hepsi yaşıyor ya. Bizimki de yaşıyor. Bu birazcık yaralandı. Biz ise yaralandık. Ne oluyor? Ne oldu? Motorcu düştü. Motorcu yaralandı. Motorcu yaralandı. Reklam mı gerçekten ya? Motorcu yaralandı. Tamam, onu anladım.
Do that anymore. Yeah. So they're obviously like making a big sacrifice here to actually.
Ne oldu?
Oh my god.
Üf. Yaşar, yaşar.
This weekend, with temperatures set to soar into the high forties. The Weather Bureau's Daniel Hayes.
Ya
In the capital.
ne yapıyorsun ya?
Not just those maximum temperatures.
İki hepsi yaşar. Yaşar, ikisi de yaşar. Duman çıkıyor lan farlardan. Şş, alo, farlardan duman çıkıyor. Bir de şeymiş ya. E, e, bir de direksiyon şeymiş, tersmiş. Onu daha yeni gördüm. Ne oluyor burada? Aa! Skuterlı çocuğa çarptı. Çocuk mu adam mı belli değil. Neyse, skuterci e, yaralandı. Araba ise şey e, ne oldu? Araba ise şey oldu. Arabaya bir şey olmadı ya. Araba yaşar. Araba yaşar. Araba yaşar. Araba yaşar. Araba yaşar. Ne oldu? Göremedim, dur. Başa alacağım. Çocuğa mı çarpıyor orada? Herhalde o öldü. Diğer araba ise yaşar. Ne oluyor? Bize çarptı. Her şey yaşar ya. Bu kaza sayılmaz. İkisi de yaşar. Ne oluyor? Üf, o ona arkadan vurdu ha. Dur bakayım. İkisi de yaşar ya. Arkadaki siyahlı birazcık yaralanır. Ama öndeki yara- yaralanmaz, yaşar. Siyahlı yaralanır. Diğer çarpan ise o da yaralanır. Ya sen ne yapıyorsun? Üf, arkadaki vurmuş. İkisi e, hepsi yaşar. Hepsi yaşar.
Roads to make your
Üf. Ya ama ikisi de yaşar. Uf of of, motorcu motorcu kaza mı? Tam yaşıyor, ikisi de yaşıyor. Diğeri birazcık yaralandı.
Oh, that accident.
Diğeri ama şey yaşıyor.
Oh, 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 oh. Oh my gosh. Is he okay?
Holy moly!
Oh my gosh.
Korean.
Oh, that accident. Oh, that accident.
Öf. Bence ikisi de yaşar ama ya.
Oh, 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 oh. Oh my gosh. Is he okay?
Holy moly!
Oh my gosh.
O ses nereden holy moly? Ne oldu?
Okay.
Uf. Ama ikisi de yaşar. Bizimki birazcık yaralandı. İkisi de yaşar ama. Bizimki yaralandı. Ne oldu göremedim ama ikisi de yaşar.
Now, so she's had some time to think about it. You right there, buddy?
Üf. Ama ikisi de yaşar. Hep ikili kaza oluyor. Üf. Ama yaşar ikisi de.
네. 아, 중고샵에서 사면 또 이제 훨씬 저렴하게 구매하실 수 있으니까. 네. 음, 탈세도 하고요. 음. 아니에요. 농담이에요. 다 들어갔습니다. 네. 자, 여러분들 그 사회생활 몇 살 때 시작하셨죠?
Ne oluyor?
이큰 씨 몇 살이었어요? 스무 살이죠. 스무 살? 네.
Ya yaşar ya. İk, ikisi de yaşar.
Emergency video.
Ne dedi?
Emergency video.
Tamam yaşar yaşar yaşar. İkisi de yaşar.
Emergency video. Emergency video.
Bir dakika, o hangi kamera?
Emergency video. Emergency video.
Yaşar yaşar.
Oh, fuck.
Ya oğlum hepsi yaşar.
Car went through a red light.
Hepsi, ikisi de.
Which one? This one. The white one. Yeah. Hey. Fucking hell.
Yaşar.
Ne oluyor? Yaşar, yaşar, yaşar. Üf, motorcu yaralandı. Kırmızı ise yaşar. Motorcu yaralandı, kırmızı ise yaşar. Ne oluyor?
Naħseb iktar nikkaw ikellmek għalem iż-żgħira ħa ngħidlek. Shit, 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 shit.
Motorcu yaralandı.
Le, x'kidja.
Araba ise şey oldu. Yaşar ya, araba yaşar. Üf.
Jien, kien.
İkisi de yaşar. Üf. İkisi de yaşar ama.
Shit, you okay?
Ne oluyor? Ne oluyor? E, ne oldu? Ne oldu ki? Dur bakayım. Ne oluyor anlamadım ki. Ama herhalde kaza oluyor. Yani ikisi de yaşar.
Oh my god!
Bence yaşar. Yaşar. Ne olurmuş? O alan drift atarak geldi. Ama yaşar, yaşar, yaşar. Kaza yapmadığı sürece yaşar. Kuşlar saldırısı. Kuşlar istilası. Ne oldu? Ben neden yavaş söylüyorum? Uf. Üf, üf, üf. Ne? Ama iki, ikisi de yaşar. Çünkü araba kazaları genellikle yaşar, yaşanırlar. Direksiyon açılmamış, tamam. Pardon, direksiyon ne alaka şey, yastık. Onun kapı çökmüş ama yaşar ikisi de.
Be open to learning manual. Oh.
Beyaz olan yaralanır. Mavi olan yaşar. Ne oluyor? Ya sen ne yapıyorsun? Ya sen nasıl oraya kaza yapmaya çalışıyorsun? Zaten arabada hiç kimse olmadığı içindir arabada. O yüzden de diğeri yaşar yani. Neden mavi? O zaman Brawl Stars gibi.
Shit.
Ne oldu lan?
You alright, Gabby?
O neden? Ben onu değil de neden şey mavi? Yaralanırlar. Tabii kız yaralandı. Bizim adam yaşıyor. Diğer ikisi iki arabada yaşıyor. Üf, gördüler kazayı. Ama yaşarlar ya, yaşarlar. Ne oluyor? Ya sen Burger King'den mi çıktın? Nerede? Ekran ne oldu? Ekran ne oldu? İkisi de yaşar ama. Bizimki yaralanır. Üf. Ama yaşarlar ikisi de.
I don't know. You can tell them it. Oh shit. <gasps> Oh fuck.
Üf, öldü. Motor, motor mu?
Trash can, right? Yeah.
Motor mu adam mı bilmiyorum ama yaralandı. Ya jip arkadan çarpacak değil mi jip? Bizimki bir anda duracak, o da arkadan çarpacak. Hayır, öldü. İkisi de yaralandı. İkisi de yaralandı. Bu yaşadı, bu da yaşadı. Ben neden nefesim kesiliyor benim ya? O, o zaman Üf, beyaz yaralandı. Siyah da yaralandı. Yok, siyah yaşadı, siyah yaşadı. Ama beyaz yaralandı.
Oh. Oh. Fuck, and what a dead shit.
Adam kız da onu dövmeye gidiyor. Ama ikisi de yaşar. Ya ne yapıyorsun ya? Ama yaşar, yaşar, yaşar. Ne oluyor? Hız, yağmurlu gibi yolda hız yapıyor.
You idiot.
Bu kaza mı? Şu an sadece hız yapıyor. Evet, araba çalılıklara uçmuş. Ama yaşardı o da da. Yok, o yaralanırdı. Bu siyahlı şey yaşar. Diğeri de yaşar. Birazcık geç söylüyorum oğlum. Videolar çok hızlı geçiyor. Üf. Ama yaşar, yaşar, yaşar. İkisi de yaşar. Yarışmamız yaşar. Ama bu Lazy şey değil mi? Ee, ilk, üçü de yaralandı. Tesla oğlum, Tesla kötü. Şuna bir tane arkadan vur ya. Evet. Çarpan kişilerin üçü de yaralandı. Tesla'nın tekerlekleri patladı. Diğerinin de bizim de herkesin.
Whoa. Fuck.
Siyah yaralandı. Beyaz ise bir şey olmadı. O yaşardı da sen ne yapıyorsun? Ama o da yaşar. O da yaşar.
Now I think it was speed, but Mum's telling him, hey, no more fine. What the fuck are they doing? He wants to speed, but Mum's telling him, hey, no more fine. What the fuck are they doing?
Ya beyaz yaralandı. O gri de yaralandı. Ama gri ölecek durumda. Diğeri de ölecek durumda. Ama ikisi de yaralandı. Üf, öldü net. Yok. Ya tır sen ne yapıyorsun? Çöp kamyonuymuş bir de. Ama bir şey olmadı.
Government's tax cuts of July first aren't just for some, they're for every taxpayer. Visit tax cuts dot gov dot A U to find out more. Authorised by the Australian Government, Canberra.
Gri olan yaralandı. Mavi olan yaşıyor.
Prices on clothing.
Bu da riskli ama ne zaman bina kadar.
यो बात कहीं कर रहे हो
Üf. Bizimki yaşıyor, diğeri de yaşıyor. Ne oldu? Grili yaralandı. Diğer ikisi de yaralandı. Diğer ikisi öldü. Grili ama yaşıyor. Grili yaralandı. Ya da diğer ikisi de ölecek durumda. Evet, öldü ikisi. Yaralandı ikisi de. Yaralandı. Yastıklar açılmış oğlum. Tamam, yaralandı. Diğeri de yaralandı. Hiçbir şey olmadı ama birazcık bizimki yaralandı. Diğeri de birazcık yaralandı ama. Ama aslında ikisi de yaşıyorlar. Yaralandı ama yaralanacak duruma geldi. Ne oldu göremedim. He, bu da arkadan görünüş, tamam. Adam kızdı herhalde ona. Lan benim sesim uzaktan geliyor. He, adam herhalde kızdı ona. Ne oluyor burada? Ya sen ne yapıyorsun? Ama yaralandı, yaralandı, yaralandı. <coughs> İkisi de yaşıyor.
Nah, they're all kids, mate. It's fucking yeah? Patrol. Of course.
Arkadaki birazcık yok, yaşıyor. Hepsi yaşıyor. Allah şu. Ya Tofaş'ın al işte yastık açıldı. Açıldı mı? O da belli değil ki. Açılmadı herhalde. Ama hiç kimseye bir şey olmadı. Üf. Araba yaralandı, jip ise yaşıyor. Tesla, evet işte adam arkadaki. Tesla'ya vurdu. O yüzden o yaşıyor.